Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Mürit, mürşit münasebetlerini okuyoruz. Seriye Sakati, güzel edep aklın tercümanı ve rehberidir demiş. Ebu Abdullah el-Hanif, Rüveym bana, ey oğulcuğum, amelini tuz, edebini un yap dedi diye nakletmiştir. Tasavvuf baştan sona edepten ibarettir denilmiştir. Her halin, her makamın, her vaktin kendine göre en uygun bir edebi vardır. Bu hususların gerektirdiği edebi riayet eden kimse, Ricalullah derecesine yükselir. Bunlardan mahrum olan kimse de yakınlık beklediği yerden uzak kalır. Kabul edileceğini umduğu yerden de reddedilir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden yüksek çıkarmayın. Ona sözde birbirinize bağırdığınız gibi bağırmayın ki siz farkına varmadan amelleriniz boşa gidiverir. Ayet-i Celilesi, Cenab-ı Hakk'ın ashab-ı kiramın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı nasıl davranmaları gerektiğine işaret eden bir örnektir. Kulağı ağır işiten Sabit bin Kays bin Şemmas'ın farkında olmadan konuşurken sesi yüksek çıkardı. Biriyle konuşurken herkesi kendi gibi zannettiği için bağıra bağıra konuşurdu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle konuşurken de her defasıyla sesiyle onu rahatsız ederdi. Cenab-ı Hak hem onu hem de diğer ashabı bu tür davranışlardan uzaklaştırmak ve onlara edep öğretmek için yukarıdaki ayeti inzal buyurdu. Bunun üzerine Sabit bin Kays radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in huzuruna gelmemeye başladı. Resul-i Ekrem Efendimiz onu arattı ve çağırttı. Sabit radıyallahu anh, Ya Resulallah, bu ayet nazil olunca amelimin boşa gideceği endişesine kapıldım. Zira sesim oldukça yüksektir. Sizi rahatsız edebilir dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sen o durumda değilsin. Hayırla yaşıyorsun, hayırla öleceksin. Sen cennet ehlindensin. Gel buyurdu. Ziyaüddin Abdülvehhab bin Ali'nin Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'ten naklen haber verdiğine göre, Akra bin Habis, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiğinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Ya Resulallah, onu kavmine reis tayin et dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh de, hayır, onu tayin etme ya Resulallah diye karşı çıktı. Birbirlerine karşı seslerini yükselterek Hazreti Peygamber'in huzurunda konuştular. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e, sen bana muhalefet etmek için mi böyle yapıyorsun deyince o da, hayır, sana muhalefet etmek istemedim cevabını verdi. Huzurda yüksek sesle vuku bulan bu tartışma üzerine Cenab-ı Hak yukarıdaki ayeti inzal buyurdu. Bundan sonra Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'in huzurunda konuşacağı zaman anlaşılabilecek bir sesle konuşurdu.
Hazreti Ebubekir'in bu ayet-i kerimenin nüzulünden sonra Hazreti Peygamber ile sanki ona sırrını söyleyen bir kardeş gibi sessizce konuşmaya yemin ettiği söylenmiştir. Müridin de mürşidi ile konuşurken böyle davranması gerekir. Mürşidi izin vermediği sürece yanında bağırıp çağırarak, sesini yükselterek ve çok konuşarak rahatsız etmemeye dikkat etmelidir. Yüksek sesle konuşma kişinin vakarını giderir. Kalbine vakar yerleşen kişi ise söyleyeceğini düşünerek söyler. İçlerinde mürşide karşı bir hürmet ve vakar besleyen bazı müritler, mürşidlerinin yüzüne bakmaya cesaret edemezler. Sıtmadan muzdariptim. Geçmiş olsun dileğinde bulunmak üzere amcam ve mürşidim Ebu Necip Es-Sühreverdi ziyaretime geldiğinde vücudumdan terler boşandı. Ben de sıtmadan kurtulmak ve ateşimin düşmesi için terlemeyi isterdim. Şeyh Ali geldiğinde de aynı şeyler başıma gelirdi. Onların ziyareti benim için bir bereket ve şifa olurdu. Evde yalnız başıma kaldığım bir gün mürşidimin başına sardığı ve bana hediye ettiği örtü yere düşmüştü. Ayağım ansızın onun üzerine basınca içimi bir korku sardı ve rahatsızlandım. Mürşidime karşı duyduğum bu hürmetten dolayı arzuladığım bereket hasıl oldu. Hazreti Peygamber'e sözle birbirinize bağırdığınız gibi bağırıp çağırmayın ayeti, birbirinizi ya Ahmet, ya Muhammed diye çağırdığınız gibi ona kaba tabirlerle ve kendi ismiyle hitap etmeyin. Aksine ona ya Resulallah, ya Nebiyallah diyerek adını yükseltin ve ona hürmet gösterin demektir. Müridin de mürşidine karşı konuşma edebi böyle olmalıdır. İçine vakar yerleşen kalp nerede, nasıl konuşulacağını bilir. Çoluk çocuk sevgisiyle birlikte bir takım içgüdü ve nefsani arzular da nefislere yerleşti. Bunlar dilden garip cümlelerin dökülmesine sebep oldu. Nefse yüklenen bu sevgi ve içgüdüler dili etkisi altına alarak istedikleri gibi konuşturmayı başardı. Kalp, hürmet ve vakarla dolduğu zaman dil bu etkilerden kurtulur ve nerede nasıl konuşulacağını öğrenir. Bu ayet-i kerime nazil olduğunda Sabit bin Kays'ın yolda oturup ağlamaya başladığı rivayet edilmiştir. Yolda onun bu halini gören Asım bin Adi, "Niçin ağlıyorsun ya Sabit?" diye sordu. O da, "Siz farkına varmadan amelleriniz boşa gidiverir ayet-i kerimesinden benim için indirilmiş olmasından korkuyorum. Çünkü Resulullah'a karşı yüksek sesle konuşanlardanım. Bu yüzden amelimin boşa gitmesinden ve cehennem ehli olmaktan korkuyorum" dedi. Sabit, Hazreti Peygamber'e gitmek istedi. O sırada şiddetle ağlarken eşi Cemile binti Abdullah bin Übey bin Selül çıka geldi.
Sabit ona, ağla girdiğimde kapısını arkadan demir sürgüyle kilitle ki Allah Teala benim canımı alıncaya ya da Hazreti Peygamber benden razı oluncaya kadar oradan çıkmayacağım dedi. Asım, Hazreti Peygamber'in huzuruna geldiğinde Sabit'in durumunu anlattı. Hazreti Peygamber de git onu çağır dedi. Asım Sabit'i gördüğü yere gitti. Orada bulamadı, evine gitti ve onu ağılda yakaladı ve ona Resulullah seni çağırıyor dedi. Sabit artık kapının kilidini kırın diyerek ahırdan çıktı. Beraberce Hazreti Peygamber'e gittiler. Efendimiz, ey Sabit, seni ağlatan nedir diye sordu. O da, ya Resulallah, ben yüksek sesle konuşan biriyim. Yukarıdaki ayetin benim için indirilmiş olmasından endişe ediyorum deyince Resulullah, said olarak yaşamaya, şehit olarak ölmeye ve cennete girmeye razı değil misin diye sordu. Sabit de, Allah ve Resulünün müjdesine razı oldum. Bu bana yeter. Artık Resulullah'ın huzurunda yüksek sesle konuşmayacağım dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, muhakkak Resulullah'ın huzurunda seslerini kısanlar ayetini inzal buyurdu. Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, biz önümüzde bulunan cennet ehli kişilere bakarak hareket ederdik. Nitekim peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan Müseyleme ile Yemame günü yapılan savaşta, Müslümanların bir kısmının kırgınlık ve yılgınlığını, bir bölümünün de yenilgisini gören Sabit, yazık şu Müslümanlara, yazık yaptıklarına diye hayıflanmış ve Salim bin Huzeyfe'ye, biz Hazreti Peygamberle Allah'ın düşmanlarına karşı böyle savaşmazdık demiş ve ikisi birlikte şehit oluncaya kadar canla başla savaşmışlardır. Sabit radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini müjdelediği şekilde üzerinde zırhı bulunduğu halde şehit düşmüştür. Şehadetinden sonra onu rüyasında gören ashabtan bir zata şöyle demişti. Müslümanlardan falanca zat zırhımı çıkarıp kışlanın bir köşesine koydu. Yanında da atı var. Zırhın üzerine kazan koymuşlar. Halid bin Velid'e haber ver de zırhımı oradan alsın. Hazreti Peygamber'in halifesi Ebu Bekir'e söyle, falanca kimseye olan borcumu ödesin. Falanca da benim kölemdi. Ona da artık hür olduğunu ve kendisini azat ettiğimi ilet. Bu rüyayı gören zat durumu Halid'e bildirdi. Halid, zırhı ve atı rüyada anlatıldığı gibi buldu ve geri aldı. Borç meselesini de Hazreti Ebu Bekir'e iletti, o da borcunu ödedi. Malik bin Enes der ki, vasiyeti ölümünden sonra kendi işaretiyle yerine getirilen bir başkasını bilmiyorum. Bu, takvasının üstünlüğü ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteyken gösterdiği edebi yüzünden Sabit bin Kays'tan zuhur eden bir keramettir.